Değerli arkadaşlar, Dipsiz Göl'e gidiyoruz. Tosya'ya 30 kilometre uzaklıkta. Yolu burası. Yaklaşık 11 kilometre falan yolum kaldı. Buradan devam edeceğim sağ taraftan. Evet, sinyalimizi verdik. Rampaya doğru sağa döndük ve devam ediyoruz. Dipsiz Göl bir millipark arkadaşlar. Oldukça güzel görünüyor fotoğraflardan ve gidenler çok güzel yorumlar yazmış. Yolu da iyi ise bu bölümü de fazla zorlanmadan geçeceğiz. Gördüğünüz gibi ormanlık alanlar halen tüm ihtişamıyla meydanda, karşınızda. Otelde iyi güzel bir gün geçirdim. Duşumu aldım. Elbiselerimi değiştirdim, iç çamaşırlarımı değiştirdim. Oldukça güzel bir kahvaltı yaptım. Fiyatı da gayet iyiydi, uygundu. İndirim de yaptı bana peşin ödediğim için. Karşısında da güzel bir yemek salonu vardı. Aynı zamanda kebapçı, isim vermeyeceğim. Orada canım sıcak yemek istedi. İşte pidedir, kebaptır gibi şeyler dışında. Güzel bir tas kebabı gider diye düşündüm ama kalmamış. Ben de ne varsa orada. Çünkü geç saatlerdeydi, berberden çıkmıştım. Ondan sonra getirdiler sağ olsunlar. Ve afiyetle yedim. Şöyle birazcık da face to face, yüz yüze görüşelim. Gördüğünüz gibi ondan önce berbere gittim. Sakal tıraşımı oldum. Bıyıklar gayet güzel kesildi. Saçlar alabulus. Ondan sonra rahatladık. Dedim saç yıkama. <laughs> 300 lira aldı berber. Helali hoş olsun. Çok güzel kesti. Gayet iyiydi. Eli de becerikliydi. Tosya'da hemen Ekmekçiler Otel'in bulunduğu sokakta ileride. Yemek yediğim yerde Ekmekçiler Otel'in direkt karşısında. Neyse, kimseyle reklam işbirliğimiz yok. Kebap 49 diye bir yer zaten görüntülerde de çıktı. Garsona dedim ne var <laughs> yiyecek ama sıcak yemek olsun. Abi dedi çorbayla başla istersen, iki çeşit çorbamız var. İşkembe, mercimek ya da ezogelin, tam hatırlamıyorum. Tamam dedim, ondan getir. İşkembe için geç bir saat dedim şimdi. Gerek yok dedim.
Ondan bakın Dipsiz Göl levhası yine burayı gösteriyor, bu yolu, gittiğimiz yolu. Doğru yoldayız. Yol biraz bozuldu ama asfalt yine de öyle çok çukurlar falan yok. Şeyler yok. Ama yolun ortasında bir sopa gibi bir şey var ya. Kim düşürmüş bunu ya da nedir anlayamadım. Allah Allah. Neyse geçtik yavaşça. Sonra çorbamı içtim, bol limonlu. İçine kırmızı pul biber attım. Ekmekle ekmeğe yumuluyoruz yine arkadaşlar. Çünkü bu tempoya can dayanmaz, kondisyon dayanmaz yani. Yani ekmeksiz nereye kadar istediğin kadar ye yalap şalap yani. Hem karnın doymuyor. Doymuyor yani, açık konuşayım, doymuyor. Hem de abi evde değilsin ki atıştırmalık şudur budur ha deyince işte öyle bir şey de yok yani. Her şeyi kendin yapmak zorundasın. İlçe merkezinden veya il merkezinden ayrıldığın andan itibaren kendin yapmak zorundasın, taşımak zorundasın, almak zorundasın. Her yerde bol miktarda su var arkadaşlar. İki tane su dolu yer geçtik. Kaynak suyu gürül gürül akıyor. Bakır da tas koymuşlar. İyi ki onu çalmamışlar. Bizim milletimiz biraz böyle şeydir bazıları yani. Bazılar. Severler öyle. Milletin işte efendime söyleyeyim kullanılması için tahsis edilen şeyleri araklamayı severler. Neyse dedim salata getir. <laughs> Salataya hasret gittik kaç gündür ya. Adam salata getirdi. Yanına bir de ezme getirmiş. Bol ekmek. Salata, ezme. Ondan sonra çorbayı zaten anında götürdüm. Hiçbir şey kalmadı yani. Ne var dedim, tas kebabı bitti falan diyorsun dedi. Baktı bitmiş. Kuru fasulyemiz var dedi. Pilav da var mı dedim. Pirinç pilavı. Tosya'nın pirinci ünlüdür ve güzel pilav olur yani gerçekten. Var abi, olmaz mı dedi pilav. <coughs> Tamam dedim. Pirinç pilavı getir bir porsiyon. Bir porsiyon da dedim kuru fasulye getir. Allah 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 Allah. Bir yumulmuşum abi kuru fasulyeye, bir levha daha var. Dipsiz göl diye. Face to face yaptığımız için, yüz yüze görüştüğümüz için o biraz sonra çeviririm, görürsünüz.
Ondan sonra abi onları da ekmeksiz tabii yedim onları. Ekmekle yersek ayıp olur artık. <laughs> Pirinç pilavı da var diye. Onları da mideye indirdim ama var ya karnım gerçekten çok güzel doydu. O döner faciasından sonra, o yağmurlu günlerden sonra ilaç gibi geldi otel bana, tosya bana ilaç gibi geldi. Şurada yaşlı bir amca var, selam vereyim. Selamun aleyküm abi, nasılsın?
Aleykümselam, sağ olun. Hoş geldiniz.
İyisindir inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bu köyden misin abi sen?
Evet.
He. Dipsiz Göl'e gidiyorum da doğru yoldayım değil mi?
Doğru yoldasınız.
Nasıl abi, güzel güzel gör... Ne?
Açılalı hiç gitmedim.
Gitmedin mi işte?
Yani
Gel götüreyim diyeceğim ama yer yok, her taraf dolu.
yok sağ ol, teşekkürler. Ben buralardan, benim kendi arabam da var ama hiç gitmiyorum yani.
Ha, sen gitmiyorsun.
Evet.
Ama biz gidelim değil mi yani? Bize öneriyorsun yani.
Tabii tabii. Bir görürsünüz. Yani yeni açılış falan yapıldı. O zaman sonra
Ha yeni yeni mi açıldı burası daha?
yani daha önceden vardı da bir tadilat falan bir şey oldu. Önce ormandaydı. Şimdi şahısa geçti falan.
He tamam abi.
O
Abi dönüşte denk gelirsem söylerim yani sana nasıl olduğunu.
sağ ol, teşekkürler. Asfalt yol sizi götürecek oraya kadar.
Tamam, teşekkür ederim abi, sağ olasın. Hadi kendine iyi bak.
Oldu, sağ ol. İyi günler.
Çifter köyüymüş burası, Çifter köyü. Abi diyor ki ben daha hiç gitmedim diyor. Önce ormandaydı diyor. Sonra diyor işte ne dedi tam anlayamadım. Milli parklar mı aldı falan dedi. Bir levha da burada var. Şurada burayı gösteriyor. Sola doğru gideceğiz. Ondan sonra karnımın doyduğunu hissettim abi. Şurada bir şey var. Ondan sonra abi bir çaycı olsa, şu kahve falan olsa da çay içsek ya şu köyde. Karnım var ya gerçekten doyduğunu hissettim. İyi oldu benim için. Gayet güzel karnımı doyurdum. Şu yollar biraz köy yolu ya arkadaşlar. Evler mevler şudur budur. İnceliyor, daralıyor. Şey oluyor falan. Ben de biraz temkinli gidiyorum. Demin de bir arabanın başında en az 15 kişi vardı. Bir kısmı binip gidecek herhalde, uğurlamaya inmişler. Ormanın içine daldık, sağlı sollu ağaçlar. Zaten görüyorsunuz geri planda. Abi iyi oldu benim için. Güzel bir deneyim oldu. Hoş oldu. İyi oldu. Yaşlı bir abi daha var, böyle bir şeyleri topluyor.
Elinde torba. Ondan sonra otele abi. Duştur. Ondan sonra işte videolar Wi-Fi'yi de almıştım. 2 tane video yükledim. Size her gün bir video yüklüyorum yarım saatlik biliyorsunuz. Tam orman başladı arkadaşlar, sağlı sollu. Çam ağaçlarını göreceksiniz. Ondan sonra 2 gün kafam rahat. Hem de Wi-Fi'mden şeyimden de gitmedi, mobil verimden. Şimdi bu tarafa çevireyim de şu doğal güzellikleri görün. Vallahi arkadaşlar harika ya. Şuna bakar mısınız? Şimdi benim eşim yanımda olsaydı gelmediler. Küçük olan çalışıyor, büyük de iş görüşmeleri falan, o iş değiştirecek. Ondan şu kozalakları kaç tane torba topladıydık arkadaşlar, bakın şunları. Mangalda kullanıyoruz biz bunları kontrollü. Kozalak dolu. Vallahi içim gidiyor ama. Araba tıklım tıklım, arabada boş yer yok arkadaşlar. Arabada bunları koyacak boş yer yok, inanır mısınız? Nereye koyacaksın ki? Yavaş yavaş gidiyorum. Hızım 50 kilometre. Buralar bile piknik alanı tek başına ya. Ankara'da falan olsa. Buralar insandan geçilmez yani. Bakalım Milli Park'a giriş ücreti ne kadar burada? Umarım uçuk bir rakam istemezler yani. Toplam arkadaşlar berber, otel, lokantada düşün bak o kadar çeşit yemek yemişim. 280 lira tuttu, 20 lira da bahşiş verdim arkadaşlar. 300 lira. 300 lira berbere verdim, 600 lira, 1000 lira otele verdim. O da kahvaltı dahil 1600 liraya. Arkadaşlar dört dörtlük karnımı doyurdum, saç tıraşı oldum, duşumu aldım. Kahvaltı dahil, otel, yatma, konaklama. Burada başka otellere baktım, 2000-2500'den başlıyor. Müthiş bir çukur vardı arkadaşlar. Sağ ön amortisör lank lank girecekti. Sağ arka amortisör lank diye girecekti. Ani bir refleksle kurtardım yani. Ama siz denemeyin öyle şeylerde, acemi arkadaşlar. Direkt geçin üstünden, boş verin. Kontrolü kaybedebilirsiniz yani. Refleks işi çünkü.
Devam ediyoruz. Çıkmaya çıkıyor araç şu anda. 45'e falan düştü hızım. Gaza yüklenmiyorum arkadaşlar. Kendisi o şekilde çıkıyor şu anda. Hani yüklensem çok çok artacak sürat. Bu yolda da yüklenilmez zaten. O yüzden hani Abana'daki döner muhabbeti kafamı bozdu. Adam bir dönere bir çorbaya istedi 350 lira arkadaşlar ya. Bir işkembe çorbasıyla bir dönere. Yanında bir de ayran istedim, 40 lira da onu alacaktı. 390 lira ya. Ben burada Tosya'da kaç çeşit yemek yedim bak. Acılı ezme, salata, ezogelin çorbası, ondan sonra kuru fasulye, pilav, çay da ikram ettiler. Hepsine verdiğim 280 lira ya. Abicim insanları kazıklamaya çalışırsan ya da çok yüksek fiyat çekersen insanlar sadece alacağını alır. Mecbursa benim gibi. Yoksa ben onu da almazdım da zaten boğazımda dura dura yedim. Elimi soktum. Etleri dağıttım. Tuz yok, bilmem ne yok. Tuzla, muzla, rezil rüsva. O yağmurda, yağışta. Hiç gerek yoktu bunlara. Manuele taktım 3. vitesi arkadaşlar. Manuelde dedim çıkayım dedim. Köy yollarından, dağ yollarından geçiyoruz. Dağ yollarından. Dipsiz göle gidiyoruz. Tosya'ya bağlı. Tosya'ya bağlı arkadaşlar. Zaten 30 kilometre ile çıkın diyor yani. Burada 30'da da çıkamazsın. Bir köprü var. O virajlar. Ha, burayı 30'da çık. 40'a bile çıkabilirsin yani. Böyle yani. Bakın levhayı gördünüz. Dipsiz göl. Keskin bir viraj arkadaşlar. Çok keskindi. 2'ye alayım bakayım ikinci viteste. Direkt D modunda çıkmıyorum, otomatik ya. 2, 3 yapıyorum. Bakın arkadaşlar. 1 kilometre kalmış. Şurada ahşap bir levha var.
Manuel 3'e taktım tekrar. Bir yandan da bu arabanın hani şeyi var. Sevdalıları var. Dünkü evvelsi günkü şeyi muhabbeti bir duydunuz. Adamla hani bir ufak bir tartışma mevzu oldu ya. Adam kafayı uzatmış bakıyordu. Ya kardeşim dedim, mahremime niye bakıyorsun falan. Yok sonra dedi ki sana bakmıyorum arabaya bakıyorum falan dedi. Ne bakıyorsun dedim ya. <laughs> Arabanın müdavimi çok. Kaç kişi yani? Arabaya, o kameraya takılan. Adam da çıkacak yani mecburen. Çünkü kendisi kafasını soktu benim özel mahremime.
300 metre sonra sağa dönün.
Kendisi kafasını soktu arkadaşlar. Kesip biçsem orayı bir anlamı kalmayacak. Görüntülerde bir kısmında görünecek yani. Ya ne sokuyorsun kardeşim?
Sağa dönün.
Ben yolun sağına çekmişim. Ekmek arası dönerimi yiyorum yani. Yağmur da yağmıştı bayağı, camlarda bu adam göremedi mi? İçine bakmaya çalışıyor. Sonradan anladı kendinin de öyle bir arabası varmış da. Gösterdi. Jantlar falan 205'lik jantlar. Uygun değil jantları falan hiç. Lastikler büyük. Geniş ebatlı yani. İnce yanak geniş ebat. Evet, dipsiz göl. Az kaldı. Bura mı ora mı lan? Şurayı kapatmışlar da. Dur bakayım. Dipsiz Göl Tabiat Parkı. Kimse yok mu ya? Allah. Dur bakayım. Dur bir korna çaldım da gelen olursa. Kulübenin içi bomboş. Kapalı mı abi ya? Nereden açtı bu adam burayı? Ha şuradan açmış herhalde. Dur la, bunlar özelle mi devretmişler? Selamun aleyküm.
Tamam abi.
Giriş ücreti ne kadar?
100 TL abicim.
He?
100 TL.
100 lira.
Evet.
Bozuk var mı? 200 lira.
Ben içeriden vereyim abi. Şöyle park edebilirsin abi.
Şuraya yaparız biz.
Şuraya diyor park edebilirsin diyor. Abi piknik yeri yok mu burada ya? Tüm ziyaretçiler parka ve tesislere girmekle tesisin risklerini bildiklerini ve sorumluluk kendilerine ait olduklarını kabul eder ve tesisi kullanımlarından dolayı doğabilecek her türlü sorumluluktan tabiat parkı işletmesini ibra ederler. Ağaç devrilmesi, dal düşmesi, yıldırım düşmesi, yaban hayvanlarından olacak zararlar, böcek sokması, yaralanma, ölüm, eşyaların kaybolması. Neyse dur bakayım. Selamun aleyküm.
Abi.
Yani malzeme var ya. Mangal yakmayacağım.
Abi
Yani kahvaltı için.
yeriniz var, alanınız var, orası ücretli tek misin abi sen?
Peki. Masam falan var sandım.
Burada masa var abi. Burada yaptığım
Tamam abi.
Bak,
Gelemem falan yani.
Arap projesi var abi.
Ne?
Alta geçsin takıl abi.
Abi
Tabii. Normal geçiş sadece alır, 2'ye alır. Kalanlar 405 alır. İnşallah abi.
ya ben böyle bir dolaştım sadece kahvaltı göreyim diye geldim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Ya tamam abi, abdest falan yapacağız değil mi?
Yok abi.
Ama biraz burada gidelim abi.
Bak.
Yok, ondan değil, ondan değil abi. Ya bu kalkıyor ya.
Yok abi gel bak. Bak götürmüyor sana.
Abi
Masam var, ekmeğim var, yumurtam var.
Aynen.
Şey alacağım sana abi. Şuradan değil mi?